Abicim merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ervoş ne çekiyoruz Ervoş? Ne çekiyoruz?
Merhaba abi, merhaba abi.
Merhaba. Ne çekiyoruz Ervoş?
Batı.
Hazır ver, başlayalım o zaman.
Abicim merhaba.
Merhaba. Başladı.
Sizi çok seviyorum abicim. Ve hepsine zevk kaçıyorum.
Tamam.
Kahvemi ver.
Al kalemini.
Evde kahvemi var.
Al.
Bu deminki gitten de kıyam ay.
Al oğlum. Ervoş.
Ne?
Al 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 al. Bana vurma.
Tamam bulmuyorum.
Vursana bana. Neredesin? Al lan al.
Ay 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 ay.
Al al. Elma atma vakti. Elma.
Gidemem işte.
Elma kim ister?
Ben ettim abicim.
Al yerden ye.
Yedim.
Ya bak bir sürü elma atıyorum.
Altmış on dedim.
E, bak burada da elma var.
Yedim yedim yedim.
Bak orada da elma var. Şurada da var.
Abi. Abicim. Ben geldim bak.
Hoş geldin.
Ben de geldim. Takım yaptım. Atayım mı?
Ben burayı çok seviyorum. Leziz.
Sakın atma. Atma. Dört, dört, üç, dört.
Nor Puni No No Rap Noye. O ne be?
Not, not.
Yeni gelmiş. Neyse biz buraya atlayacağız.
Bizi bir atmayın. Atmayacağım ben abi.
Atlayalım mı?
Atmayayım.
Atlayacağız birazdan. Hadi bakalım.
Yok atmayayım.
Cüz.
Ben de iyiyim.
Gidiyoruz. Gidiyoruz mu?
Abi giyimlerimi kıyamdım.
Tamam bak bazıları atlamış. Yetişmeyecek.
Bunu yiyeceğim.
Elma. Az kaldı. Az kaldı. Az kaldı. Az kaldı.
Mama yardım ettim ya. Mama yardım diyor. Baba oturma. Babi.
Gel Erboş, beni takip et.
Baba gidiyorum.
Gel gel.
Takip ettim, takip ettim, takip ettim.
Bak. Tamam. Bekliyor mu? Bırak o şu. Şuraya git.
Takip diyorum, takip diyorum. Neredesin, neredesin?
Silah alacağız buradan, öyle gideceğiz oraya.
Gelme abi.
Gel eve.
Gelme be.
Çık.
Attı be abi.
Açık açık. Gir. Silah.
Girdim, girdim.
Silah bulalım.
Nerede ya?
Yok burada silah. Çık bu evden gel.
Tamam gittim.
Şimdi şuradakine gidiyoruz.
Abi gitmiyorum.
Çık oradan. Bak çıktın.
Burada,
Gel gel çabuk çabuk gel. Şuradaki eve bakacağız.
burada evet nerede?
Ya Erboş her şeyi de bana yaptırıyor ama. Oynama o zaman her şeyi. Gel hadi bul silahları.
Tamam ne yapacağız?
Oğlum hiçbir eve silah olmaz mı?
Oluyor. Nasıl ya?
Hoppa.
Nasıl geldik abi?
O zaman şuradaki eve bakacağım ben.
Ben de zaten. Neredesin?
Gidiyorum mavi eve.
Ben de gittim abi be. Abi nerede?
Erboş nereye gitti? Sonra girdim ben mavi eve.
Ben girmedim.
Silahları.
Gel abi abi gittim.
Erboş dur silahları.
Abi abi çıkar.
Uf. Aha. Erboş gel. Burada silah var.
Neredesin?
Şu mavi evde.
Bu abi mi?
Evet hadi gel. Hadi gel gidelim.
Geliyorum.
Gel hadi gidiyoruz.
Dur geliyorum ama gittim de orada.
Ya çık oradan işte. Gel bak şuradayım gel. Gelsene. Çık gitme oraya. Aa, aa, aa. Aha benzin. Bak abi bak bu çok iyi oldu.
Abi geldim dur.
Erboş bu evde silah var. Gel al şu silahı.
Almıyor.
Geliyor Erboş şu an ben bekliyorum. Abi.
Geldim abi. Aldım tiraya. Attım abicim sana. Al bakayım bu tirayı.
Şimdi beni takip ediyorsun tamam mı?
Kay.
Beni takip et. Dur Erboş.
Kaç lira?
Dur. Geyik olarak beni takip et tamam mı?
Tamam.
Yeşil geyiği takip et.
Bebek nerede?
Tamam. Erboş şimdi sen de yeşil geyiğini çıkar.
Çıkarttım.
Şimdi gidiyoruz. Hazır mısın? Beni takip et. Et bakayım. Hayır oradaki değil. Geyiği. Bak şurada buna. Bunu.
Bak gidiyorsun böyle. Hadi gel gidelim.
Geldim.
Gel. Dah tık tık dah tık tık dah. Ya hadi. Ha dur al oynayalım. Gel çık oradan.
Girmiyor.
Ya. Ya süre doldu ya. Senin Erboş bomba attım, kaç. Patlayacak. Erboş öleceksin. Kaç. Üzgünüm. Gel hadi. Ya ben gidiyorum vallahi, gelirsen gel. Ya oğlum sıkıştım.
Neredeler?
Dur nereye gideceğini yönlendireceğim. Böyle gideceksin dümdüz. Sakın bırakma, ben de geliyorum.
Tamam gel.
Ben geyik olacağım ama. Ulan gitsin. Erboş gidiyor şu an.
Gel abi takip et.
Ne geliyor?
Bir daha geyik olmadım abi, geyik oldum.
Sen geyik olmasan süremiyor. Gidiyor. Az kaldı. Gidiyorum ben geyik olarak. Tamam ışından oğlum, ışından ışından. Tamam dur. Bak ışından.
Abi gel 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 gel.
Lan nereye gittin? Şimdi buraya gideceğim böyle. Hadi gel. Ben gidiyorum. Bak git. Şuraya
Gidiyor gidiyor. Gel bir gidelim.
git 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 git. Benim silahım çok güçlü.
Ben çok güzel.
Ama benim silah şeyli.
O yeni de o birisi. Ah aldım abi. Geldik abi geldim.
Gidiyorum ben içine.
Ben küçük diyor.
Cız olacağım şimdi. Cız oldum. Uçuyorum.
Ben böyle verdim. Hmm. Ben de geldim abi bu abi.
Hoş geldin.
Abi tam burada.
Gel. Erboş. Olamaz, Erboş düşüyor. İn aşağı Erboş sen. Sen gelemedin. Ben savaşacağım. Sen in. İndin mi?
Bilmedim.
Abi gel. Abi gel.
Dur abi.
Yardım et bana.
İndin mi?
Yardım hemen.
Öyle iniyor yavaş yavaş. Yoksa ölürsün.
Abi. Neredesin? Abi. Gidiyorum yine. Gidiyorum.
Açtım mı uçurmayı?
Abi hemen. Bir tane adam var. Abi ben seni kurtardım. Sakın atla.
At atlayacağım.
Atla abi.
Küfür ettim.
Atla.
Ama atlamayacağım daha, dur atlayacağım. Sak. Erboş iki saattir gelemiyorsun. Sak sakın içine girme. Tamam mı? Böyle git. Sen burada bekle tamam. Ben de gideyim. Erboş indi. Gidebilirdim tekrar oraya ama seçmedim orayı. İntikamımı alacağım zaten o adamdan.
Abicim.
O beklesin.
Ay, gittim. Abi borcum açma gitmeyeyim.
Adam gelirse öldür tamam mı? Saklan istersen sen. İstersen saklan Erboş. Saklanacak mı?
Abi ben eve girdim.
Sıkma, sıkarsan ölürsün. Gir eve.
Nerede? Ev nerede? Abi ben eve girdim.
Dur.
Nerede evim?
Gir işte bir eve bul.
Bilmiyorum bebe.
Bir dakika.
Bugün geliyor.
Aha sandık, sandıktan belki güzel bir şey çıkar.
Kaçıyorum abi, kaçıyorum zaten.
Aha tamam, ben bunu biliyorum. Ne?
Abi kırdım.
beş, üç, iki.
Bak. Oh. Aha adam var, sık onları, tamam.
Abi adam var.
Erboş dur, ben şunu al. On.
Tatlandım abicim.
Aferin. Beni orada bekle, ben şu an silahları alıyorum.
Ben bu. Tamam dedi at bana.
Silahın var ki senin. Hoppa.
Abi.
Öleceksin, kaç kaç. Sık adamlara.
Düşünüyorum.
Öldü.
Ciddi abicim.
Adam gelirse öldür, tamam mı?
Tamam.
Ben de silah alayım. Oğlum hiç güzel silah yok mu?
Abi mum atsana bana.
Evet, geri geldi.
Mum at bana.
Oğlum geri gelmişler bu ikisi ya.
Abi seni kurtardım.
Şimdi sen giyik ol.
Gelin. Abi seni kurtardım.
Aferin Erboş, git kurtar beni.
Tamam kurtarıyorum. Ya baba gitti ya baba seni kurtardım. Kurtarıyorum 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 böyle.
Aferin, öğrenmişsin iyice.
Neredesin?
Hı.
Anne. Baba.
Aha Erboş bozuldu.
Abi geliyorum geliyorum ben.
Hı hı.
Ölmedin değil mi?
Aha silah var.
Abi.
Hı, var mı? Yokmuş. Erboş'u da mermi alırız orada, değil mi?
Bana bana dedim.
Sen önce beni bir çağır. Adamlar Pugo almış. Pugo ile tek atıyor zaten. Pugo çok iyi bir silah.
İtiyor mu bu ko? İtiyor mu bu ko? Eh?
Benim zaten bir tane çağrı hakkım var. O da sonra bir tane var. O da biter zaten, yapacak bir şey. Sağ ol Erboş. Kurtardığın için.
Kurtardım Ama sen geldi.
Geliyor.
Abi Nerede?
Teşekkürler Erboş.
Geldi.
Hadi silahlarımızı bulalım. Mermi bul sen de, olur mu?
Buldum abi.
Mermi yok. Bir tane var.
E bunu vardı.
Bir tane mer. Gel şuraya. Gel gel.
Geldim.
Gel.
Nerede? Ay abi burada bir siyah var.
Onu almayacağım. Benim silahım var. Ama kötü bir silah. Aha.
Ben nereden de bu ama?
Burada loot var. Oğlum bu da ya. Oğlum burayı yutmamışlar ki.
Neredesin?
Aha silah ya.
Neredesin abi?
Gel Erboş. Al şu mermiyi.
Dur abi ayamadım ama.
Al.
Ama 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 ama.
Hadi.
Anne çiçeği.
Sen de şuradaki eve bak.
Nasıl hatta?
Benim kart lazım. Kart.
Neredesin?
Mermi yok ki burada da. Çık bu evden. Gidiyoruz. Abi.
Nerede?
Erboş bisiklet buldum. Gel kuralım bisikletimize. Gidelim.
Nerede lan?
Dur bin, bin bak bisikleti kuruyorum. Hazır mısın?
Koy. Ha.
Ya ne yaptın? Kuruyordum. Bozma. Ya gelmesene. Daha kurmadım.
Oldu mu?
Hı, kurdum. Bir bakayım.
Bindim. Arkana bindim.
Gidiyoruz. Gidiyoruz. Bisikletle gidiyor.
Arkanda bindim. Bak.
Dur adam var. Merhaba adam. Merhaba adam. Aa, çabuk gel.
Tamam.
Hayır.
I need consumables.
Bir bisiklete bir bisiklet nerede?
Küçük küçük büyümedim.
Bisiklet nerede?
Diyorum abi gel.
Ah, of, çok fena sıktı bir tık.
Ay, ay, ay.
Erbaş öleceksin sen. Seni burada bırakıyorum. Gel. Alayım mı seni? Git gitme oraya.
Ay. Tamam.
Bekle orada alacağım seni. Alan da çok. Bin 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 çabuk bin.
Bilmiyor.
Ben de gittim ya mal gibi.
Sadece gidiyor.
Sen böyle yapacağım bas olur mu? Git Erboş. Gidiyoruz.
Bir şey kaybetmedik ki daha, değil mi? Ah.
E, benim abi.
Ben de basayım.
Ergenciyim ben.
Cam bası basa gideceğiz artık. Gidiyoruz.
En abiye gittim. En kaçıyor. Abi mama adama bir kaçıyor.
Hadi gidelim. Ah. Benim silahlarım çok kötü.
Gel hadi gel.
Dikkat! Aa, çarptık.
Abi gel doğuya.
Şimdi eve giriyor. Oh.
Gittim abi.
Tamam, bırak bisikleti.
Bıraktım.
Oha, ben sıktım onu aslında.
Öldüm. Demeyeceğim abi. Nerede adam? Benim.
Oh.
Öldüm abi, gel buradan mı? Gel buradan mı abicim? Birinci olmadım.
Al. Adam hile açmış oğlum böyle.
Birinci olduk.
Birinci olmadık, on ikinci olduk. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar.